Demir'in ailesini Memo'yla tanıştırmaya getirmesi Nazlı ile büyük bir kriz yaşamalarıyla sonuçlanır. Akçınar ailesinin peşini bırakmayacağını anlayan Nazlı köşeye sıkışmıştır. Apartman komşusu avukat Arif Bey'den yardım istemekten başka çaresi kalmaz. Arif Bey'in Akçınar ailesiyle ilgili bildikleri ise Nazlı için sürpriz olur. Çözüm konusunda ilerlediğini düşünen Nazlı, Kıbrıs'tan gelen bir telefonla sarsılır. Ablası ve Ateş'in ilişkisini bilen bir tanık, Demir'in davetlisi olarak İstanbul'a gelmek üzeredir. Nazlı bu buluşmaya engel olmak için şeytanla anlaşmaya razı gelir. Kıbrıs'tan gelecek gizemli tanığı bekleyen Demir, çok büyük bir sürprizle karşılaşır ve abisi Ateş'in hayatta olduğunu öğrenir. Demir'in o gece öğreneceği diğer büyük sırsa Nazlı'nın Memo'nun teyzesi olduğudur.